Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan Güneydoğu T V'ye özel açıklamalar yaptı. Sayın Valim, şanlı şehrimize öncelikle tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Sivas'tan e, gözyaşlarıyla, dualarla ayrıldınız. E, bu da orada ne kadar sevildiğinizin ve sayıldığınızın bir göstergesi. E, birkaç gün içerisinde gördük ki Şanlıurfa'da daha çok sevileceksiniz.
İnşallah.
E, sizi tanımayanlar olabilir. Sizi kısaca tanımak isteriz.
Evet, e, tabii Sivas'ta uzun bir geçmişimiz vardı. on dört yıl farklı görevlerde kaymakamlık, e, vali yardımcılığı, genel sekreterlik, genel müdürlük, ardından valilik yaptık. Dolayısıyla orayla bir adeta şehirde yaşamadık. Şehri tüm dinamiklerle yaşadık şehri. Hep şunu söylerim arkadaşlara, yerini sevmeyen fidan ağaç olamaz. Bir insan e, yaşadığı yeri, çalıştığı yeri sevecek. Sevdiği zaman havasını sevecek, suyunu sevecek, insanını sevecek, böğürtüsünü, böceğini sevecek. Her şeyle sevdiği zaman, kendini de oraya ait hissettiği zaman insanlar da sever. Bizim Anadolu insanı şeydir, kadirşinastır. E, bu tür doğa, Anadolu olan insanları, Anadolu gibi davranan insanları Anadolu insanı da bağrına basar. Dolayısıyla e, Sivas'ımızda böyle bir güzel e, hukukumuz oldu. Hamdolsun oradan da e, alnımız ak bir şekilde doğrulukta geldiğimiz e, Sultan şehre Rabbim bizi doğrulukta ayırdı oradan. Şimdi Urfa'dayız. Artık yeni şey, e, şeyler, yeni türküler söylemek lazım denir ya, yeni hikayeler yazmak lazım. Şimdi Urfa'dayız. Hakikaten Urfa'ya daha önce birkaç defa değil, hatta dört beş defa geldiğimi hatırlıyorum. İsmet Yılmaz Bakanımızla Milli Eğitim Bakanı iken, Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanı ama genel müdürlükte yaptım. Beraber geldik. Urfa'nın eğitimiyle ilgili bayağı bir haşır neşir olmuştuk. Tabii Rabbim bu defa bütün alanlarla ilgilenmeyi nasip eyledi. Urfalılarda güzel bir bize karşılama yaptılar. Bizi bağırlarına bastılar. Şöyle baktığımda gerçekten potansiyeli çok yüksek e, ve insanların da e, beklentisi çok fazla. E, biz burada güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Her geçen gün bu inancımın da arttığını söyleyebilirim. Her geçen gün. İnsan ilk geldiği yerde tabii ki bir tanımadığı bir çevre olabiliyor, bir tedirgin olabiliyor ama tanıdıkça onların hepsi kalkıyor. Şehre daha çok aidiyetim artıyor. E, bu ziyaretlerde bu e, insanların samimiyeti, insanların bu muhabbetini gördükçe, e, güçlü bir desteklerini hissettikçe bu şeyle ilgili inşallah güzel işler yapacağız.
Gelir gelmez e, daha görevinizin ilk günü e, esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldiniz. E, Şanlıurfa'yı ve Şanlıurfa halkını nasıl buldunuz?
Çok samimi işten, az önce yönetim kurulu başkanımız da söylüyor. Burada hiçbir şeyin olmasa üç gün dört gün boyunca Şanlıurfalar yedirir, içirir, bağrına basar, gönderir. Anadolu insanın özünde bu var. Urfa'da bu bölgenin bu anlamda bu duygu en iyi taşıyan illerinden birisi. İnsanlar çok samimi işten.
Şey yapıyor yani bir heyecanla valisine, devletine e, ilgisi ciddi manada fevkalade çok iyi. Bunu zaten o elektriği alabiliyorsun. İnsan kendini orada rahat hissediyorsa buradaki ortam çok kaliteli olduğu belli. Dolayısıyla ilk gün benim idarecilik felsefem tabandan kopmayan, tabandan yakın olan, halkın da duygularını alan, e, sahada olan o duygularda yönetici, yönetimimize, yöneticilere içselleştirip bir yol haritası çizmesini isterim. Onun için her şey dört duvar arasında karar verilmez. Sahada olacağız. Ya planlamalar, dört duvar arasındaki planlamalar sahaya uymayabilir. İnsanların düşüncelerini alacağız. Ee, inşallah biz e, esnafımızla, vatandaşlarımızla, fakir fukarayla, garip kurabayla e, çok yakın çalışacağız. Hep onların yanında olacağız. Ama bunu yaparken de şehre değer katan, şehre vizyon katan, şehrin ufkunu açan güzel projelerde kazandıracağız. Bizden önceki meslek büyüğümüz Abdullah Bey güzel çalışmalar var. Onları da devam ettireceğiz. O projelerin üzerine de inşallah bir şeyler koyacağız. E, kamu hizmetleri çok hızlı ve dinamik olacak. Kamu yatırımları çok hızlı ve dinamik olacak, sistematik olacak. E, sosyal politikalarımız güçlü olacak. Halkla münasebe, halkla ilişkilerimiz ve esnafla diyalogumuz, iş insanlarıyla yakın temasımız olacak. İnşallah şehre de değer katan güzel projeler kazandıracağız.
E, Şanlıurfa'da bulunduğunuz birkaç gün içerisinde e, Göbekli Tepe, okullar ve fabrikaları ziyaret ettiniz. E, Bu ziyaretlerden turizm, istihdam ve e, yeni yapılacak çalışmaların e, sonucunu çıkarabilir miyiz?
Tabii fotoğrafı iyi okumak lazım. Yani onu gezdikçe de dediğim gibi çok güzel şeyler yapıp büyük potansiyeli olduğunu, güzel işler yapabileceğini inancım daha da artıyor. Hele hele turizmdeki bu şehrin e, bacasız sanayisi. Yani e, dumansız fabrika denir. Onun için turizmde iyi bir altyapı, iyi tanıtım, hizmet sektörünü iyileştirme ve bu değerlerimize sahip çıktığımız zaman e, ben Urfa'nın yakın zaman içerisinde on milyon turist ağırlayabilecek bir e, değerleri var, potansiyel var. Bunu inşallah işleyeceğiz. Eğitim her şeyin olmazsa olmazı. Eğitimde Urfa yedi yüz bin öğrenci var. Türkiye'nin en genç nüfusu. Çağ nüfusu çok yüksek. Bunun farkındayız. beş bin yakın derse ihtiyaç var. beş bin dersi hep planlayacağız. İnşallah fiziki şartları iyileştireceğiz. Özgün projelerle Urfa'nın evlatlarını bu çağın ihtiyaçlarına uygun şekilde yetiştireceğiz. Ee, diğer iş, istihdam, iş, ekonomi, istihdam, üretim anlamında da bir şehrin müreffeh olması, her hanenin bacasının tütmesi, sobasının yanması, ocağının kaynaması en değerlidir. Dolayısıyla her diğer alanlarda iyi olsan da eğer bir eve para girmiyorsa, düzenli maaş girmiyorsa orada huzur olmaz. Orada kavga olur. Kavganın olduğu yerde de huzursuzluk olur. Onun için de üretim, istihdam bizim olmazsa olmazlarımız olacak inşallah.
Son olarak Sayın Valim, e, buradan Şanlıurfa halkına neler söylemek istersiniz?
Bize inansınlar, güvensinler, dualarını eksik eylemesinler. Birlik ve beraberlik içerisinde Urfa'yı kısa zamanda adından söz ettirecek bir şehir yapacağız inşallah.